Kimin nesiymiş bu doktor? İyice araştırdınız mı?
Araştırdık muhtar. Soyuna, sopuna varana dek her bir şeyini araştırdık.
Nereliymiş?
Doğma büyüme İstanbul. İyi aile terbiyesi almış. Temiz, çalışkan.
Anası babası ne yaşıyor muymuş peki?
Sizlere ömür. Ya babasını dokuz yaşındayken kaybetmiş. Anası da bu fakültedeyken vefat etmiş.
Oh, Allah rahmet eylesin. Peki başka kimi kimsesi var mıymış?
İşin güzel yanı da o zaten muhtar. Kimi kimsesi kalmamış şu hayatta.
Hey, maşallah maşallah. E, doktorluğu nasılmış peki?
Vallahi sorduk soruşturduk. Öyle okulu dereceyle mereceyle bitirmemiş. Ama çalıştığı hastanelerde herkes memnun kalmış. Anlayacağın iyi doktor.
E, maşallah maşallah.
Ne oldu Abdi? Bıçak elime girdi abi.
Çok fena kesmişsin be. Doktor var mı araçta? Doktor!
Şşş. Birader, doktor değil misin sen ya?
Ne doktoru ya? Doktor falan değilim ben.
E hani ilçedeki hastanenin adresini soruyordun?
Hasta yakınıyım, ziyarete gidiyorum.
Yukarı tutun, yukarı, yukarı, yukarı.
Teşekkürler. Ee, bu ilçe hastanesine giden arabalar nereden kalkıyor acaba?
Köşeden bineceksin.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Duvarlar da yıkıldı abi.
Ya.
Pardon. Pardon. Ş- şeker.
Ne?
Şeker. Şeker.
Ne şekeri ya? Ne diyorsun sen? Ne şekeri?
Ee, şey, teker yazmışsınız. Şeker olacak. Yanlış yazmışsınız.
Ay. Vallahi çok ayıp oldu. Kusura bakmayın, bana teker demişlerdi de sizin için. Yani size teker soyadım. Tabii size şeker daha uygunmuş.
İlçe hastanesine atanan doktor sizsiniz değil mi? Doktor Mehmet Şeker.
Evet benim.
Hoş geldiniz doktor bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Pislik herif. Doktor değilim diyor bir de ya.
E hadi gidelim. Gidelim hadi.
Nereye?
E, hastaneye. Seni alayım diye gönderdiler de beni.
Öyle mi?
Hı hı.
E, size zahmet olmasın.
Yok canım estağfurullah, ne zahmeti.
Adınız neydi?
Ha ben Ayşe. Sarı kız da derler bana.
Sarı kız mı?
He.
İyi de siz sarışın değilsiniz ki.
Vallahi gözünüzden de hiçbir şey kaçmıyor doktor bey. Ya normalde sarıların Ayşe'ydim de ben. Ama öyle işte yani gel zaman git zaman sarı kız kaldım. Ha bir de muhtarın neyi var sarı kız? Aman değil mi, onu da karıştırmayasın. Olmaz yani, ayıp olur. E hadi, e hadi, hadi. Adem baba hoş geldin deyiver doktora, al al.
Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk. Bununla mı gideceğiz?
Evet, ne oldu?
Ee, nasıl sığacağız bunu?
Ha, sığarız, sığarız. Tut, tut elimi. Hop. Hadi. Adem baba sür.
Sizin için de rahatsız oldu böyle, kusura bakmayın.
Önemli değil.
Hastanede mi çalışıyorsunuz siz?
Hayır, koydanım ben.
Hangi köy?
Aşağı delice.
Yukarı Delice?
Nasıl?
Aşağı Delice varsa otomatikman yukarı Delice de vardır.
Yok. Bizim köyün aşağısı da yukarısı da hep aynı. Delice işte.
Gerçekten Delice. Hastane ilçenin bu kadar dışında mı?
Yani tabii hastanemiz biraz dışındadır.
Benim görev kağıdım da merkezde yazıyordu.
Lan lan!
Çok özür dilerim. Ee, kusura bakmayın. Durabilir miyiz bir saniye? Görev kağıdım uçtu.
Ya görev kağıdına ihtiyacın yok ki doktor.
Ya nasıl yok ya? Orada benim gideceğim...
Doktor, sakin ol. Seni kaçıracak değiliz ya. Değil mi Adem baba?
Evet. Yani öyle bir şey olmaz tabii, evet.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Sen köyümüze bir güneş gibi doğdun. Doktor Mehmet Şeker. Hoş geldin doktor. Seni bütün Aşağı Delice köyü adına kucaklıyorum. Sen bizim veli nimetimizsin. Sen bizim kıymetlimizsin. Hoş geldin. Nefes alamıyorum. <laughs> Nefes alamıyorum diyor bak. Nasıl sakız nasıl? Seni hınzır seni. Senin hınzır. He, he. Bazıları ne diyordu bu köye doktor gelmez mi diyordu? Ne diyordu? Kim diyordu ona? Ha sen mi diyordun eski muhtar? Nasıl? Gelir miymiş doktor? Bak koç gibi geldi işte. Ben Bahri Koca Kulak köye hem doktor getirttim hem sağlık ocağını getirdi. Vur lan tokma.
Bu işte bir yanlışlık var.
Ne?
Bu işte bir yanlışlık var diyorum. Benim tayinim sağlık ocağına çıkmadı, ilçe hastanesine çıktı.
Bak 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 ne diyor bak. Ben diyor ilçe hastanesine tayin oldum diyor. Sağlık ocağına değil diyor. <laughs> Seni hınzır seni.
Vallahi öyle.
Doğru yerdesin doktor, yanlış yerde değilsin. Tamam la yeter fotoğraf çektiğin artık. Sofra hazır mı? Doktorumuz uzun yoldan geldi. Ona şöyle güzel bir ziyafet çekelim. Karnı acıkmıştır.
Hazır muhtarım.
İyi hadi o zaman buyurunuz önden.
Beyefendi bir saniye, bir saniye. Bakın benim tayin kağıdımda ilçe hastanesi yazıyordu. Sağlık ocağı değil.
Öyle mi?
Ayşe Hanım'a gösterdim. Tam böyle çıkardım, rüzgarda uçtu gitti.
İyi. <laughs> Hadi buyurun, önden buyurun lütfen.
Ama muhtar bey. Ya muhtar, ya bir beni dinler misin?
Kimse olmaz öyle şey ya.
Hadi hoş geldin.
Muhtar.
Eh.
Gözünü seveyim, beni bir dinle.
Olmaz. Ben senin gözünü seveyim, sen benim gözümü sevemezsin. Bak yapraktan da al. Gülten yengen yaptı, benim hanım. Bir güzel ki vallahi.
Ama beni dinlemiyorsun ki.
Dinliyorum, kadasını aldım, dinlemez olur muyum? Sen konuş, konuş, konuş.
Yok, daha fazla içmeyeceğim. Muhtar, benim çok acil ilçe hastanesine gitmem gerekiyor.
Sen koy, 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 devam et sen. Heh.
Benim tayin kağıdımda...
Bak ne kadar utanıyor görüyor musun? Ne kadar terbiyeli bir doktorumuz var ya. Bak kırma köylüyü ama ya. Hadi. Hadi. Onlar ne zamandır seni bekliyorlar. Kiminin eli böğründe, kiminin eli başında, kiminin şey. Hadi ama ya.
Ama ya.
Hadi, hadi. Koy, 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 boş bırakma. Koy, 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 koy. Ha.
Ya ben alışkın değilim. Başım dönüyor. Niye koyuyorsun ya?
Buranın havasındandır, havasında. Buranın havası yapar öyle.
Vallahi içmeyeceğim.
Ya sen ne şakacı adamısın ya. İçmeyeceğim de içmeyeceğim, içmeyeceğim de içmeyeceğim ya.
Ya.
<laughs> Alkış, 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 alkış.
Ama ben muhtar yani...
Sen aslansın, sen kaplansın.
Ya ilçe hastanesi diyorum, tayinim diyorum.
İlçe hastaneleri sana kurban olsun diyorum. Sen iç, iç, iç.
Ya meyim mecburi izin.
Ya. Oh be. Ama direndi ya, ne inatçı adammış be.
Ne yapacağız muhtar?
E ne yapacağız? Hüseyin'i dikeceğiz başına tedbiren.